Yatırımcılar ve ev sahibi olmak isteyenler için mükemmel bir fırsat sunuyoruz. Cincinnati'de sessiz bir sokakta yer alan bu çekici ev, hem güncel konforları hem de yatırım potansiyelini bünyesinde barındırıyor. Yeni güncellenmiş mutfağı, ocağı, fırını ve buzdolabı ile dikkat çeken bu mülk sizleri bekliyor. Duvarları yeni boyanmış durumda ve taşınmaya hazır yapısıyla bu ev sadece bir yatırım değil, aynı zamanda huzurlu bir yaşam alanı vaat ediyor. Geniş bir arka bahçeye de sahip olan bu ev, sizin ya da kiracılarınızın özel günlerini dış mekanda değerlendirmek veya hobi bahçeciliği yapmak için ideal bir alan sunuyor. Ayrıca araçlarınız için özel bir otopark alanı ve ekstra depolama için de bir depo bulunmaktadır. Bu özellikler evin hem pratik hem de cazip yönlerini ön plana çıkarıyor. yüz altmış beş bin dolar fiyatı olan bu evi yüz elli bin dolara alabileceğimizi düşünüyoruz. Beklenen kira geliri ise ayda iki bin dolar. Eğer evi krediyle almak isterseniz kırk beş bin dolar peşinatla ayda sadece bin beş yüz dolar kredi ödemesiyle mülk sahibi olabilirsiniz. Kirası kredisini karşılayarak her ay size ufak meblağlarda nakitte bırakacaktır. Üstelik bu ödemelere evin vergileri de dahil. Bu da yatırımınızın kısa sürede size geri dönüş yapacağını gösteriyor. Yatırımınızın getirisini maksimize etmek için şimdiden harekete geçin ve bu fırsatı değerlendirin. Bu ev hem yatırımcılar hem de ev sahibi olmak isteyenler için kusursuz bir seçenek. Uzun vadeli bir getiri arayanlar için ideal olan mülk, aynı zamanda konforlu bir yaşam alanı sunuyor. Hemen harekete geçin ve bu benzersiz fırsatı değerlendirin.